Hoca her hafta temel oluşturuyor, o temel tutuyor bir yandan. Bir yandan da her hafta üstüne bir şey koyuyor. İşte bu hafta da mesela daha dediğin gibi mesela bir derbi olsaydı dünkü maç çok daha etkili olurdu. Daha fazla alan bulacaktı çünkü kendisine. Problem bu. Türk futbolundaki problem bu. Bizim Türk teknik direktörlerimiz maalesef maç içinde strateji değiştiremiyorlar ve hedef koyamıyorlar kendilerine maçın içinde. Ya oho, Türkiye'de şimdi bugün adam şampiyon biz olur dese bak ilk soru neye güveniyorsun diyecekler.
Murat Aşık hoş geldin.
Hoş bulduk.
Jesus'la başlayalım. Yani dün fark yaratan noktalardan bir tanesi ne? Jesus'tu, tavrıydı. Batshuayi'ye akıllı ol demesiydi. Jesus her geçen gün büyüyor.
Yani aslında dediğin gibi yani her geçen gün yeni bir şey yaratıyor.
Ve en önemlisi Fenerbahçe'de bir futbol mirası bırakacak gittiğinde öyle görünüyor.
Bırakacak. Ya şunu yapıyor bir defa. Olanı tutup her hafta bir şey ekliyor üstüne. Hani bazen bir şeyler eklersin ama bir şeyleri kaybedersin. Hoca her hafta temel oluşturuyor, o temel tutuyor bir yandan. Bir yandan da her hafta üstüne bir şey koyuyor. İşte bu hafta da mesela 11-11 maç kazandı. Hemen hemen 40, 42 dakika normal süre 5, 7-8 dakikada uzadı. 50 dakikaya yakın 10 kişi oynadı Fenerbahçe. Ligin belki en sert takımlarından birine karşı bunu yaptı. Dediğin gibi bir futbol kültürü oluşturdu ve bu bir miras olarak kalacak Fenerbahçe. Tabii bu devam ettirilirse. Seninle hep konuştuğumuz konu bu. Yani Fenerbahçe'nin bu kültürü, bu bırakacağı mirası hocanın ki şunu da ekleyelim. Hoca bu sene sonra gideceği için söylemiyorum bunu yani.
Devam ettirecek bir de bu.
Ne zaman giderse gitsin yani.
Ama bir gün gidecek yani.
Sonuçta hocanın kariyeri ve yaşı da ortada. Bunu devam ettirmek gerekiyor. Sadece saha içi değil, ben saha dışı tarafını da hep söylüyorum. Yani dün kırmızı karttan sonra yaptıkları vesaire çok örnek alınması gerekiyor.
Büyük fark yaratan noktalardan bir tanesi şu. Baba gibi davranıyor. Yani babanın çünkü fırçası da ağrına gitmez senin.
Tabii.
Övgüsü de ağrına gitmez. Çok çok dengeli, farkında mı? Ben öyle hissediyorum daha doğrusu.
Buna ek olarak mesela Dinamo Kiev maçında Emre Mor da yaptı aynısını. Mesela ekip işi futbol. Hep söylüyoruz ya hocaların. Mesela tam maç bitti Dinamo Kiev maçı. Tam girdi Emre Mor'a doğru. Deus geldi yarımsa aldı kolunun altına götürdü Emre'yi. Çünkü o da hocayı çok iyi tanıyor.
Zaten. Ama aynı zamanda yöneticilik bu değil midir?
Tabii bu, ama sonra ne yaptı hoca?
Yanlışı da söylemek değil midir?
Şimdi mesela orada en çok Emre'ye çıkıştı. Hem maç esnasında hem o maç sonunda muhtemelen. Soyunma odasında da muhtemelen. Sonuç dün Emre Mor ilk 11'deydi.
Emre Mor'la ilgili güzel, iyi geldin. Mesela ya bu maçlarda ya daha doğrusu hani seviyesi yüksek maçlarda seviyesi yüksek maçlarda çok daha iyi. Biraz düşük maçlarda iyi değil.
Niye? Çünkü seviyesi yüksek maçta rakibin de senin gibi oynuyor. Oynamaya çalışıyor. Emre Mor'daki sıkıntı alanı daralttığın zaman tabii.
Ya rakibe mi bağlıyorsun onu? Rakibe mi bağlıyorsun onu?
Tabii. Emre Mor'un alanını kapat. Emre Mor'a geniş alan vermezsin. Emre Mor'un tabii ki belli melekeleri işlevlerini yitiriyor. Onun için mesela böyle maçlarda daha çok sonradan hamle yapıldığı zaman daha etkili oluyor diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem tabii. Sonuçta hocamızdır en doğru düşüneni ama daha dediğin gibi mesela bir derbi olsaydı dünkü maç çok daha etkili olurdu. Daha fazla alan bulacaktı çünkü kendisine.
Hüseyin Göçek dün Fenerbahçe'nin lehine mi çalıştı?
Öyle diyorlar değil mi?
Nasıl çalışmış ya bilmiyorum. Bence çalışmadı ama.
Penaltı var. Sivas'ın verilmeyen penaltısı.
İkisi de doğru karar.
Fenerbahçe'nin aldığı penaltı.
İkisi de doğru karar.
Batshuayi'nin atılması meselesi.
Yanlış karar.
Oyunun çok durması.
Yani o iki tarafı da etkiledi. Kimin lehine ise dersen Sivas'ın lehine oyunun durması. Yani çok işte Sivas bir puana gelmiş Aydın. Şöyle bakalım maça. Fenerbahçe 10 kişi kaldı 48. dakika. 50 dakika hemen hemen. 10 kişi önünde Sivas hiçbir hamle yapmadı maça kazanmak için.
Ki ilk yarıda bu kadar hücumda etkisiz Fenerbahçe'yi de bir daha bulamazsın. Sivas bence orada büyük fırsat kaçırdı.
Ki Sivas'ın bir tane Yatabare'yle çok net de pozisyonu var.
İyi, iyi de gitti orada.
İyi de gitti. Araya kaçtı yani doğru vuruş yapsa belki öne geçirecek takımını.
İyi de gitti.
Ama şunu diyorum yani 11'e 10 kaldıktan sonra Rıza Hoca maçı kazanmayı düşünmedi ki yine o bir puanla razıydı. Yani sorsaydık orada hakem düdüğü çalsa Sivas Spor Kulübü'ne 8 hocam bir puan veriyorlar kabul müsün dese tamam diyecekti.
No.
Problem bu. Türk futbolundaki problem bu. Bizim Türk teknik direktörlerimiz maalesef maç içinde strateji değiştirmiyorlar ve hedef koyamıyorlar kendilerine maçın içinde.
Ali Koç aynı hataları yapmayacağız dedi. Ne demişti?
Fenerbahçe taraftarına sesleniyorum. Biz şampiyon olacağız. Bunu yazın kafanıza.
Sizlerden rica ediyorum. Yönetim kurulundaki arkadaşlarımdan rica ediyorum. Futbolculardan zaten rica ettik. Şampiyonluğun şeysinden dahi bahsetmeyin lütfen. Perdeden bakma görüyorum. Hiç bunları hak edecek bir konumda şu an değiliz. Bu hatayı geçmişte yaptık. Lütfen bu hatayı tekrar yapmayalım. Sıkı sıkıya birbirimize kenetlenelim.
Evet.
Bu <laughs> Jesus kanadından da salgılanır.
Gayet güzel algılanmıştır. Bir şey sıkıntı yok.
Fenerbahçe <laughs>
Çünkü dikkat et bir dakika hocanın söylemlerine bak. Hoca da hep aynısını söylüyor.
eylemde de aynı. Yok, eylemde de aynı.
Evet.
90 dakika düdük çalana kadar şeyin içinde.
Hep öyle ama. Yani yeni bir şey. O başkanın söylemeye alakası yok onun. Evet. Ama mesela şuna bakalım. Mesela ilk bu Avrupa Kupası kuralları çekildi.
Ay şunu demeye çalışıyorum yani. Şampiyon biz oluruz deyince ne oluyor yani? Yani bu kadar abartmaya gerek var mı?
Ya işte ya oho Türkiye'de şimdi bugün adam şampiyon biz olur dese bak ilk soru neye güveniyorsun diyecekler. Size bir yerden bir şey mi geldi, talimat mı geldi? Ya neler olur ya? Burası Türkiye ya. Belki bu adam şu anda Portekiz Ligi'nde olsa bu durum derdi belki. Şampiyon olacağız, şampiyonun en büyük adı diyemiyor burada. Muhtemelen demişler hoca da sen <laughs> çok şey yapma hani. Çünkü Türkiye garip bir yer. Yani bir daha iddia ediyorum. Yarın desek biz şampiyon olacağız. Birinci en büyük adayız. Hemen rakiplerden ve rakibin medyasından işte talimat mı geldi? Fenerbahçe şampiyon mu yapılacak diye başlar bu.
Peki bir öngörüde bulunalım. Yarış nasıl öngörüyorsun? Nereye doğru gidiyor sence?
En sevdiğim yarışa doğru gidiyoruz. Fenerbahçe Galatasaray.
Galatasaray, Fenerbahçe değil mi?
Arkadan Başakşehir ve Beşiktaş. Sürpriz, sürpriz. Yani ligin sürprizi Adana Demirspor. Çünkü Ocak'ta çok ciddi bir transfer yapacaklarını herkes söylüyor. Ben de duydum. İsmi alamıyorum ama yani şey böyle Balotelli gibi yani geldiği zaman ya zaten çok oyuncuya ihtiyaçları yok.
Bir futbolcu.
Bence net bir santrfora.
Bence orada iyi golcüleri var da neyse. Kullanmıyor pek hoca. Zuba.
Zuba'yı gönderdiler biliyorsun. Karşılıklı feshettiler kontratını. Muhtemelen daha da iyisine. Çünkü Sayın Murat Sancak şöyle bir şey demişti hatırlarsan. Balotelli çok geç gitti. Listemizde işte Suarez, Hulk, Cavani galiba yanlış hatırlamıyorsam, Pato gibi oyuncular varken kimseyi bulamayınca Zuba'yı aldık mecburen hani son güne kaldığımız için. O transferi burada yapacakmış şimdi. Hatta Zuba'nın karşılıklı feshedilmesi de o yüzdenmiş.
Dolayısıyla Adana Demir'i görüyorsun.
Adana Demirspor'da ben çünkü çok iyi bir hocası var. Çok da iyi bir takım var.
Enteresan. Beşiktaş'ı niye koymadım? Ben Şenol Hoca geldik.
Beşiktaş saydım ya. Dördüncü olarak saydım.
Tamam ama yani kafadaki takımlar açısından.
Şu anda dördüncü. Ya ben Beşiktaş'ın şöyle diyeyim. Bu ikinci gelişler her zaman çok bırakışlar gibi olmaz.
Bir de burada sorun şu. Fark 7 Fener'le.
Bir maçı da fazla Beşiktaş'ın.
Evet. Ve sadece Fener yok önde.
Çok takım var canım. Başak var, Galatasaray var. Trabzon'da mı üstünde Beşiktaş'ın onu bilmiyorum. Ya bir de bak Kayseri var hiç hesaplanmayan.
Aynı puanda olabilir.
Hani bana göre şu anda ligin hani Dünya Kupası arasında muhtemelen bunları konuşuruz. Hani mesela bu araya kadar hani en iyi iki takım dersen biri Fenerbahçe ise öbürü Kayseri'dir. Yani inanılmaz işler yapıyor Çağdaş Hoca. Ya bir sürü takım var Beşiktaş'ın geçmesi gereken ve sorunlu bir Beşiktaş var. Yani oyuncu yapısı sorunlu. Şenol Hoca sürekli yine oyuncuları eleştiriyor. Her maçtan sonra, Galatasaray maçından sonra da eleştirdi. Nasıl geçirecekler? Bu 45 gün onlara iyi gelebilir bu arada. Milli takım yani Dünya Kupası arası. Bakalım dönüşü nasıl olacak? Oraya bakmak lazım.
Peki. Murat Aşık teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.